Dewalt D W S yedi yüz seksen Seri Parke Erbaa, hayırlı uğurlu olsun. Makinamızda kesim yapacağız.
Bu ikinci makinemiz on beş yıl sonra.
Bu ikinci makinamız. on yıldan sonra ikinci makinamızı aldık. Hala da on, on yıllık makine devam ediyor çalışmaya. Evet ustacığım. İlk önce bir dik kesim yapalım.
Tamam.
otuz beş buçuk santim. Şu dikten bir kesim yapalım. on yedi buçuk santim. Kafa taraf on sekiz santim. on sekiz santimden dikten kesim yapacağız. Şimdi bir de kırk beşten kesim yapalım.
Şimdi bu makinenin en büyük artısı şu. Kafa yatırım olayı çok basit.
Evet.
Çok rahat.
Tek elle.
Makita, Makita, minibake, boş bunlar yanından bile geçmez. Onu söyleyeyim.
Bu arada bu üç makinenin hepsi ustamızda mevcut.
Hepsinde kullandım. Şu, şu sistemi, şu sistemi bilhassa şu olay. İstediğin yerde istediğin an kilitleyip sabit parçayı çok sabit tutar kilitlediğin zaman. Herhangi bir hareket yapmaz. İnşaat tarzı iş kaçıracağın yerlerde on numara sana rahatlık sunar. Şu anda bu makine kırk beşte. Bu tarafa geç.
Evet, bir de kırk beşte keselim. Solda elli derece, sağda altmış dereceye kadar çıkabilmekte.
Kafayı kaldır.
Şimdi bu makinenin en büyük artısı şu arkadaşlar. Lütfen buna çok dikkat edin. Hiçbir makine bu rahatlığı sunmaz insana. Şimdi diyelim ki kırk beşe ayarladık. Şimdi bu durma aralıkları yirmi iki buçuk, otuz bir buçuk, kırk beşte durur. Bunlar kilitliyor. Tamam, kendi bak kilitledi. Şimdi yirmi, yirmi bir buçukta kilitliyor. Şuradan düğmesi var. Çok basit bak. Çok basit. Şimdi sıfırda duracak. Duracak şimdi sıfırda durdu. Diyelim ki ben on gönye verdim. on gönye verdim. Bak gidiyorum böyle oynuyor makine. Şurada tek harekette. Tık ediyorsun. Makine hiçbir yere gitmiyor. Bu kadar basit. Bunu hiçbir makine sunmuyor. Bu çok büyük bir hız. Çok büyük bir avantaj. Ne Makita, ne Bosch, ne Milwaukee, hepsi boş. Buraya bir koymuş bir top. Dönder, it, çek bile. Ha bu öyle değil abi bak. Milim iteceksin makineyi. Şuraya basıyorsun. Milim ittin. Tık bitti. Olay bu. Ben on beş yıldır bunun aynısını kullanıyorum. İkinciyi getirttirdim. Şu kapağın dışında yayı bozuldu daha yeni. Daha da hiçbir ustaya, hiçbir tamire de götürmedim. on beş yıldır da üçüncü kömürü değiştirdik.
kırk beş derece
Kömür de çok basit takılıyor. En büyük artısı o. Kömür olayı zaten efsane. Şu kapağı alıyorsun. Tık basit çıkıyor. Makita ölüm. Milwaukee ölüm. Bu kömürünü değiştirmek. Bu o kadar basit ki. Şu kapağı aldığın zaman kömür burada. Bitti. Hiçbir yeri sökmüyorsun. Şimdi bu, bu makinenin en büyük artısı.
kırk beş derecede kesim yapalım bize.
Şu kırk beşi hatta ellisi. Yani şu kafayı açacaksın. Şunu da açacaksın. Şöyle alacaksın. Bu elli gönye şu anda.
Şuradan şununla deneme yapalım.
Ha, dik mi keseceğiz elliyi? Böyle dik mi keselim mi?
Tamam, oradan dik kesebiliriz.
O zaman şurayı takacağız. Çok basit. Olduğu yerde kalır, kilitlersin. Şu şekilde ver.
Kaça kadar kesiyor ona da bakalım.
Bu elli gönye yani. Bu elli gönye de veriyor bunu.
kırk beş derecede on altı santim.
on altı santim.
Şimdi e, makinamızda e, gölge izi atıyor. Bir önceki makinamızda lazer vardı. E, bu makinamızdaki iki yeni özellik var. Birisi gölge izi, biri de emniyeti, emniyet tetiği değişmiş. Bir kesim yapalım. Çizgi izimizi de gösterelim.
Şimdi mesela onu şöyle anlatayım. Şimdi bak çizginin yanında. Şimdi çizgiyi alıyorum bıçağı. Evet şu anda bakın tam çizgide.
Selvi Parke'ye hayırlı uğurlu olsun. Promer Sanayi Ürünleri farkıyla.